Hafıza geliştirme ve öğrenme ile ilgili 3 yaygın yanlış yöntem. Ne kadar zeki olursanız olun, hafızanın ve beynin nasıl çalıştığını tam olarak bilmiyorsanız, çoğu kez işe yaramaz alışılmış yöntemlerle boşa zaman harcarsınız. Yapılan araştırmalar, çok sayıda öğrencinin bilimsel olarak ispatlanmış etkin öğrenme yöntemleri yerine alışılmış yanlış yöntemlerle boşa çalıştıklarını gösteriyor. Bu video filmde yanlış yöntemlere değinilerek hafıza geliştirme ve öğrenme için öneriler verilmektedir. Çoğu öğrenci özellikle ders çalışma, öğrenme ve sınava hazırlanma sırasında şu üç yanlış çalışma yöntemine başvuruyor. Birinci yanlış yöntem: tekrar tekrar okumak. Örneğin yeni kelimeler öğrenirken en sık kullanılan yöntemlerden biri, anlamlarını öğreninceye kadar kelimeleri tekrar etmektir. Yine çoğu öğrenci öğrenmeleri gereken bilgileri defalarca okuyarak bunu başaracaklarını düşünüyorlar. Sınav öncesi ilgili konuları defalarca okuyarak başarılı olmaya çalışıyorlar. Ancak ne kadar tekrarlasalar da öğrenilmeye çalışılan bilginin çoğu kalıcı olmuyor. Çünkü sadece tekrar etmek ve tekrar tekrar okumak hatırlamanın iyi bir yolu değildir. Öneri: çok tekrar yerine aralıklı tekrarlar yapın. Her okumadan sonra durup neler okuduğunuzu düşünerek hatırlamaya çalışın. Pasif tekrarlamalar etkili bir çalışma yöntemi değildir. Örneğin sınav öncesi gibi belli bir zamana yoğunlaşmış tekrarlar çoğu kez boşa gitmektedir. Tekrarları aralar vererek geniş zamana yaymak faydalı olabilir. Bir bölümü okuduktan sonra başka bir işle meşgul olup birkaç saat sonra, bir gün sonra ve bir hafta sonra o bölüme geri dönebilir, böylece hafızanızı tekrar uyarabilirsiniz. Ayrıca ilgili bölüme geri dönüp tekrar etmeden önce hafızanızı yoklayarak neyi hatırlayıp hatırlayamadığınızı gözden geçirebilirsiniz. Böylece öğrenme sürecindeki zihinsel katılım oranınızı artırabilirsiniz. Bu, daha güçlü bir hafıza oluşumu için gerekli olan bir çeşit aktif öğrenmedir. İkinci yanlış yöntem: altını çizerek okumak. Aslında bir şey okurken önemli kısımların altını çizmek bir fikir olarak mantıklıdır. Bu, okuduğunuz şeye daha fazla odaklanmanızı ve daha sonra dönüp tekrar baktığınızda aradığınız kısımları kolayca bulmanızı sağlar. Bu yöntem tekrar tekrar pasif okumaktan biraz daha etkili olsa da bu da pek işe yaramaz. Sebebi öğrencilerin çok şeyin altını çizme eğiliminde olmalarıdır.
Öneri, ilk okumada konu hakkında genel bir fikir edinmeye çalışın ve bunu hızlı okuyarak yapın. Önemli yerlerin altını çizme işini ikinci okumaya bırakın. Yapılan çalışmalar okuma parçasının bir kez baştan sona okunmasını, önemli kısımların altının çizilmesi işinin ise ikinci okumaya bırakılmasını öneriyor. Böylece parçalar üzerinde daha fazla düşünme ve parçaların bütün içindeki göreceli önemlerini daha iyi değerlendirme fırsatına sahip olunuyor. Üçüncü yanlış yöntem: her şeyi not almak. Hangi derse girerseniz girin, çoğu öğrencinin hararetli bir şekilde not aldığını görürsünüz. Ama okurken altını çizme ve işaretleme gibi burada da sorun her şeyin not alınmaya çalışılmasıdır. Problem, anlatılanların kaçırılacağı endişesiyle not alınacak şeylerin kısa süre içinde ana konu bütünlüğündeki önem derecesine karar verilememesi ve her şeyin yazılmaya çalışılmasıdır. Her şeyi not almaya çalışmak bir işe yaramadığı gibi, not alma faaliyetiyle meşgul olan bir zihnin konuyu dikkatlice dinlemesi ve konuyu anlaması da mümkün değildir. Bu faaliyette çoğu kez boşa zaman harcamaktan başka bir şey değildir. Öneri, kendi kelimelerinizle kısa özetler tutun. Deneyler anahtar kelimelerle tutulan notların, cümleler halinde tutulan notlara göre daha kolay hatırlandığını gösteriyor. Öğrencilerin anladıklarını kendi ifadeleriyle yazmaya çalışması, konu üzerinde düşünmelerini sağlıyor ve bu çaba öğrenilenlerin hafızaya yerleşmesini kolaylaştırıyor.